Evet.
Asıl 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 geliyor.
Serçe seralarımızdan yine sizlere e, siparişe göre e, peyzajcı arkadaşlara topluca söküm yapıyoruz kepçeyle. Gördüğünüz üzere. Burada serçe kökleri yaklaşık yirmi sekiz otuz yıllık bir emeğin sonucunda böyle büyük ve bu hale gelmişlerdir. Ve bunları da artık kararlıyız tüm Türkiye'ye e, göndermeyi ve herkesi de serçe e, çiçeğiyle renklendirmeyi düşünüyoruz. Gördüğünüz üzere burada bu kökleri böyle söküyoruz. Ve görüyorsunuz her bir kök artık yani yumruk bilek, bilek kalınlığından daha büyük. Bilek kalınlığından daha büyük her bir kök. O, burada görüyorsunuz işte beşerli, altışarlı kökler, dörderli, üçerli, yedişerli, sekizerli kökler halinde çıkartıyoruz. Burada görüyorsunuz yani çok e, emek var, yıllar var. yirmi sekiz otuz yılda bu hale geldi. Gördüğünüz üzere biz de bunları en sağlıklı şekilde kepçeyle çıkartıyoruz ve e, desteler halinde ellişerli yapıp ve siparişleri hazırlayıp peyzajcı arkadaşlarımızı Türkiye'nin dört bir yanından çağırıyoruz. Sipariş veren arkadaşlara sipariş özel taze söküm yapıyoruz. Burada arelyalar var sekiz on yıllık. Bunlar da gördüğünüz üzere Hollanda'dan getirmiş abimiz. Ve Türkiye'de pek bulamazsınız. Bunlar da sizlere taze söküm olarak fazla çıkmasa da yine de öyle üçer beşer onarlı verebilirim. Burada e, İzmir'de yegane en büyük e, üreticisiyiz. Geniş kapsamlı olarak gördüğünüz üzere bunları e, uzun bir e, ömür geçti ki yirmi sekiz otuz yıldan sonra üç metre, üç buçuk metre serayı artık boyuna geçmeye başladı. Bunları sizlerle buluşturacağız nasipse. Ve e, peyzajcılar, e, müteahhitler, oteller yoğun bir talep var. Ve bunlar da güzel yılın e, Temmuz, Ağustos hariç diğer yıllarda sürekli açıyor. Zaten işin e, fidandan çiçek açma aşamasına kadar biz getirdik. Bundan sonrası da e, görevi size devrederiz. Uygulayıcı arkadaşlar, peyzajcı arkadaşlar. Artık bunlar da Taleplerine göre uygulamalarını yaparlar.
Alo.
E, çiçek borsası olarak sizlere en uygun şartlarda en geniş kapsamlı seralardan Türkiye'de sarıcı üreticisinin e, seralarımızdan sizlere vermeyi e,
Şahin ne oldu? Oldu mu? Ne diyorsun ya? Evet abi. Neredenmiş abi çıkıntı?
ve e, en kısa zamanda da e, toprakla yeni yerlerinde buluşmasını temenni ediyorum.
O anladım. Hortumu ne kadar abi?
E, saygılarımla. Çiçek Borsası.
iki yüz lira.
Bana ulaşacağın sıfır beş otuz iki altı yüz altmış sekiz elli elli sıfır beş otuz iki altı yüz altmış sekiz elli elli Çiçek Borsası'ndan saygılar, sevgiler.
Tamam abi. Gelecek abi. Hazır mı araba? Tamam tamam abi.